Buranın sağı ne? Geldiğimiz yer. Sanırım burada bir yer kalmadı bu arada. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece yüzde beşi kanala abone olmuş. yüzde doksan dört nokta ikisi kanala abone değil. Kanala abone olursanız, beğenirseniz ve yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Peki. <laughs> O aradan öyle bir geçiş yok da. Allah. Ee, e, e, ufak bir bug oldu arkadaşlar. <laughs> Çok iyi de. <laughs> Sürekli tutturmuş bu cevap lazım, cevap lazım diye.
Chest.
<laughs> Dur lan bir, bir şeye bakıyorum. Ee... <laughs> Tamam tamam tamam.
Why are you running?
Ona yetişemeyiz, ona yetişemeyiz, <laughs> ona yetişemeyiz. İmkansız. Çok oynayınca alıyorlar topu. Hunter. Oh! Arkadaşlar attı pasa bak. Hayır abi, bu değmiyor ya. Ya yapma ya. No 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 no. I can see that. I can see that. Değmiyor şu an. Şu an net görüyorsunuz ki değmiyor bu. Koyduktan sonra hafif aşağı iniyor galiba. Dur. Şu heh, şimdi olacak galiba. Kabul etmiyorum ben bunu. Ben bunu kabul etmiyorum bu arada. Tam da oraya nasıl çıkacağım oğlum? Olay o zaten. Ne oluyor? Buraya nasıl sıkıştım ben? Arkadaşlar sıkıştım. Ya şaka mı bu? Ya oyuna başlayalı bir dakika olmadı ya. Tamam, buradan sonra önümde bir şey yok en azından. Allah. Bench'e oturdum var arkadaşlar. No.
Hayır ya. Yine bir buga <laughs> sokalım mı? Her zamanki gibi. Garama. Aa, ipucuyu verdi bu arada. <laughs> Böyle bir fight mı olur lan? Peki abi. Aa, onun spamlı sesini duymadım bu arada. Safe oynayacağım. Çok güzel safe oynadım gerçekten. Anlatamayacağım derecede safe oynadım arkadaşlar.
Tamam. Şuna ihtiyacım var mı? Teşekkürler arkadaşlar. Ne oluyor? Oğlum ödüm koptu. What?
Huh?
Geliyor, geliyor. Abi. <laughs> Ya bir insan her oyunu mu bozabilir ya?
Oh!